Ve Avrupa'nın doğal gazda limanı bir değerli izleyiciler, ona bakalım. Avrupa'nın doğal gazda limanı Amerika yıl sonunda L N G ihracatının lideri olması bekleniyor. Yani Amerika bu işte birinci olacak gibi görünüyor. Önce şunu söyleyeyim. L N G ne demekti? İşte sıvılaştırılmış gaz konteynerlarla, gemilerle taşınıyor. Şu gördüğünüz maviler e, inşası bitmiş olanlar. İşte Corpus Christi, Freeport gibi Amerika'da bitmiş olanlar bunlar. Şu maviler gördüğünüz gibi. Kırmızılar da inşası devam edenler değerli izleyiciler. Onlar da Golden Pass, e, Classic Pass diye devam ediyor. İnşası devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin L N G ihracatı iki bin on dokuzda otuz üç milyon ton, iki bin yirmide kırk dört nokta sekiz milyon ton, iki bin yirmi birde yetmiş beş milyon tona çıkmış değerli izleyiciler. Amerika'nın L N G ihracatının en büyüğü Asya'ya yüzde kırk beş, Avrupa'ya yüzde kırk bir, diğer ülkelere yüzde on dört ve L N G ihracatında ilk üç ülke söyleyelim. L N G'de yani sıvılaştırılmış gazda dünyanın bir numarası Avustralya, tam seksen üç milyon e, ton üre, e, ihracatta bulunuyor. Katar seksen bir nokta üç milyon ton ihracatta bulunuyor ve Amerika Birleşik Devletleri de yetmiş beş milyon tonda ama bakın Avustralya ve Katar önemli. Katar bunu daha da artıracak şimdi, öyle istekler olduğunda söyleyelim. Ocak ayında bakın sadece Ocak yirmi birde Amerika'dan Avrupa'ya L N G ihracatı dört buçuk milyon ton. Gazprom'un Avrupa Birliği ülkelerine yaptığı gaz ihracatı iki bin yirmi, iki bin yirmi iki Ocak'ta beş nokta sekiz milyon ton. İşte bunu iyice azaltmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Gelin bizden alın diyor. Ve Amerika'da o yüzden de işte bu gördüğünüz Golden Pass gibi ya da işte Calcasieu Pass gibi birçok yerde yeni L N G tesisleri açmaya devam ediyor, üretiyor. Belki bu yetmiş beş milyon tonluk üretim yüz elli milyon tona çıkacak ki bu da devam etsin. Bu sene bitecek. iki bin yirmi beşe kadar Amerika bütün bu inşaatları bitirip Rusya'nın Avrupa üzerindeki tekelini kırmayı hedefliyor değerli izleyiciler. Onu da söyleyelim. Ama böyle giderse Ocak ayında Amerika Rusların Avrupa'ya verdiği gazın yüzde seksenini karşılayabilecek. Ama hala yüzde yirmilik bir eksik var. Onu da Avustralya ve Katar'dan almayı düşündüğünü söyleyelim.